Merhabalar Hünerli Kadınlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün kek tarifi paylaşacağım. Kekte böyle küçük küçük küp küp doğradığım elmaları ve bir de portakal rendesi ve portakalın suyunu kullanacağım. Ee, şöyle de bir kalıp kullanacağım. Kalıbımı önce margarinle yağladım. Katı yağla yağlayalım ve her tarafına susam serpiştirdim. Böyle kekimi hazırladıktan sonra onun içerisine dökeceğim. Hemen başlıyorum yapmaya. üç tane yumurta kullanıyorum. Üzerine bir su bardağı toz şeker. Şimdi bunu iyice rengi açılıncaya kadar çırpacağım. Bakın böyle rengi açıldı. Şimdi diğer sıvı malzemeleri ilave edeceğim. bir su bardağı süt, bir çay bardağı da sıvı yağ. Bu malzemeleri şöyle bir iki saat öncesinde dışarıya çıkarırsanız daha iyi olur. Yani ılık olursa çok daha iyi olur. Çok kısa bir süre, bir dakika kadar da bunu çırpacağım. Bunu da çırptığım yeterli. Artık unu ilave edeceğim. Şimdi öncelikle şu, e, portakalın kabuğunu bir rendeleyeceğim. Suyunu da sıkacağım. Hemen bu portakalı ne kadar suyu çıkarsa içerisine kullanacağım. E, portakal kabuğu kullandığım için vanilya koymayacağım. Portakal kabuğunu rendeledim. Şöyle suyunu da sıktım. Çeyrek çay bardağı çıktı. Artık un ilave edeceğim. Öncelikle bir su bardağını ilave ediyorum. Bir paket üzerine kabartma tozu ilave ediyorum. Bunu bir eleyeceğim. Daha un isteyecektir. İkinci su bardağını da ilave ediyorum. İki su bardağı un kullanmış oldum. Bunu da eleyip çırpacağım. En sonunda böyle küçük küçük doğradığım elmaları ilave edeceğim. Kek harcını çırptım. Şöyle bir kenarlarını toparlıyorum. Çok güzel oldu. İpek gibi. Şimdi doğradığım elmaları ilave ediyorum. Şöyle küçük bir elmaydı. Elmanız büyükse yarım da doğrayabilirsiniz. Seviyorsanız tarçın da ilave edebilirsiniz ama ben bol portakal kabuğu ilave ettiğim için tarçın koymak istemiyorum. Karıştırdım. Şimdi kalıba dökeceğim. Fırınımı da yüz seksen derecede açtım. Önceden ısınıyor. Kalıbı bir iki defa tezgaha vurdum. Şimdi fırına koyacağım. Şöyle kırk beş elli dakika pişireceğim. Yine de tabii ki kürdan testi yaparak çıkarabilirsiniz. Güzelce kızardıktan sonra çıkartalım. Keki fırından çıkardım. Bakın böyle çok güzel kızardı. Bir kürdan batırdım. Kürdan temiz çıktı ve keki çıkardım. Şöyle bir on on beş dakika oldu çıkartalı. İlk sıcağı çıktı. Böyle sıcak sıcak çıkartmaya çalışmayın kalıptan. Kekiniz parçalanabilir. E, şimdi servis tabağına alacağım.
Ve mis gibi kokuyor. İçerisine portakal kabuğu rendelemiştim. Ee, hemen dilimleyip sizlere göstereceğim. Şöyle bakın. Nasıl güzel oldu. Bakın elmalar da çok küçük bir şekilde pişmiş. İçerisinde böyle büyük değil. Ama gayet güzel bir şekilde pişti. Küçük küçük gözüküyor bakın. Bugünlük tarifimin sonuna geldim. Videomu kapatmadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, zil sesini açmayı, videolarımı beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. İnşallah bu tarifi siz de dener ve beğenirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.